Bavideo'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış Şimşek. Bugün sizlere kanalım için video çekerken hangi ekipmanları kullandığımı anlatacağım. İlk olarak videoyu hangi cihazda çekiyorum onu anlatayım. Kanalımdaki videoları çekmek için Apple'ın iPhone 6s'ini kullanıyorum arkadaşlar. 1080p 60 fps görüntü kalitesinde videolar çekebiliyorum bu cep telefonuyla. Tabii bu videoların kaliteli olabilmesi için de titreşimsiz bir şekilde çekmem gerekiyor. Bunun için de kamera arkasında Zhiyun'un Smooth 4 Gimbal'ını kullanıyorum arkadaşlar. Şu anda cep telefonumun takılı olduğu cihaz. Videolarımı düzenlemek için de Apple'ın iPad Air 2 tabletini kullanıyorum arkadaşlar. Şu anda elimde olan tablet. Herhangi bir dizüstü bilgisayar veya masaüstü bilgisayar tercih etmedim. Tablet tercih ettim. Çünkü rahat bir şekilde videolarımı düzenleyebiliyorum bu cihazla. Videolarımı düzenlemek için de Splice'in video düzenleme programını kullanıyorum arkadaşlar. Gayet iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Güzel çalışmalar yapabiliyorum. Her geçen günde videolarımın kalitesini bu program sayesinde artırıyorum. Çünkü bu uygulama sürekli güncelleme alan bir uygulama. O yüzden tavsiye ederim. Tabii videolarımı düzenledikten sonra da bir kapak fotoğrafı hazırlamam gerekiyor. Bu kapak fotoğrafı hazırlamam için de Snapseed resim düzenleme uygulamasını kullanıyorum. Çok detaylı çalışmalar yapabildiğim bir uygulama. Sürekli kullanıyorum. Yani hem videolarımın kapak fotoğrafını düzenlemek için hem de herhangi çekildiğim, günlük hayatımda çekildiğim fotoğrafları düzenlemek için de kullandığım bu uygulama. Bugün sizlere kanalım için video çekerken kullandığım ekipmanları ve uygulamaları anlattım arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.